Hocam merhaba.
Merhabalar.
Zorlu maç öncesi kısa bir görüşlerinizi alabilir miyiz?
Biz bir puanla liderliği yani şampiyonluğu kaçırdık. Baraj maçı oynamak zorunda kaldık ikincilik için. İkincilik maçında da şanssız bir uzatma golüyle maç berabere bitti. Uzatmalara gitti. Bir de o bölümünü de biraz eksik oynadık. 11'e 9 oynadık. Ve ondan sonra ard arda bir hafta içerisinde 3 tane maç oynadık. Güçlü bir rakiple oynadık. Kartal'la oynadık. Kartal maçında da 2-0 geriye düştük ama çevirmeyi bildik. Yani şunu özetle şunu söylemek istiyorum. Biz hiçbir zaman bu yoldan vazgeçmedik. Bugün de önemli bir maç oynayacağız. Devam veya tamam maçı ve kazanacağımızı düşünüyorum. Çünkü biz sezon içerisinde de 7 kere geriye düştük. Bundan 3 tanesi 2-0, bir tanesi 3-0. Hepsinde geriye döndük ve kazandık. Bugün de geriye düşmeden inşallah kazanacağız.
Bir de hocam siz namağlup geldiniz diye biliyorum. 90 dakikaya kadar hep namağlup, yani en azından beraberlikle bitirdiniz maçlarınızı, sonuçlarınızı.
Biraz fazla beraberlik aldık lig içerisinde ama 91 takım arasında namağlup sadece biz varız. Uzun zamandır da böyle devam ediyoruz. Yani bizi yenmek öyle çok kolay değil yani.
Peki hocam, başarılar.
Teşekkür ederim.